Oy oy. Niye algılayamadı? Algıladı. Evet. Logolarımız geldi. Ne var karşımızda? Siz de şu an görüyorsunuz. Golf with Your Friends. Dostlarınla, kankalarınla şöyle bir golfe dalış yap. Ama bu merak etmeyin. O böyle sessiz, aksiyonu pek bol olmayan, hani böyle dingin oynanan golf oyunu değil. Yani. Platformların olduğu, değişik değişik aksiyonların yaşanacağı ve e, çok da böyle üçüncü bir karakteri görüp işte o topa sopayla sopayla vuracak bilmem ne gidecek falan değil. Bu bayağı böyle yardıra yardıra bir topu kontrol ettiğiniz bir oyun diye benim bendeki intibası o. Ama önce oyuna geçmeden bilgilerini verelim. Ee, geliştiricisi Backlight Interactive, yayıncısı da Team on yedi. Onları ne Worms'tan falan biliyorsunuz. O solucan oyunu var var ya, oradan biliyorsunuz bu dağıtıcıyı. Tanıdık bir isim. Ee, dediğim gibi platformlar olan eğlenceli bir golf oyunu. Şimdi online diyelim bakalım. Gerçi ayarları bir şöyle bir göstereyim. Player, items, ışıkları, şunlar bunlar. Reset tutorial. Zaten hiç tutorial oynamadık. Bakacağız. Tamam. Distance'lar, distance'lar. Distance'ı ya idare eder ya, böyle kalsın. Texture quality, şunu şey yapalım. Anti-aliasing. Çok abartmaya gerek var mı? Ya şu video kalite ha. High, Ultra. Hepsini mi açtırdı? Tamam. Aç tabi lan. Ultra'da oynayacağız. Tamam. Online diyelim hemen. Europe. Hemen giriyorum ya. Hemen giriyorum yani. Japon. Beginner. Be, ne, e, ama bir dakika ya. Offline'da training var mı? Forest Classic. Practice. Heh, gördünüz mü? Aa, W A S D'li kullanmıyor muyuz? Şöyle mi? Ne yapacağız? Use mouse wheel button. Zoomladık. Tamam. Hold down and move. Hmm. Çok basit ya. Bası tutuyorsunuz. Bu sonuna kadar gücü veriyorum arada. Evet. Tamam, olay bu işte. Tamam, bu yani bu. Böyle bir özel bir çok şeyi yok yani. Zor bir yanı yok. Bak giremedim hala. Zor bir yanı yok dedik ama şöyle düşünün. Bir, bir sürü adamın aynı aynı yere gitmeye çalışın düşün işte. Biraz şöyle. <laughs> Tamam, bu direkt multi'ye girelim abi. Practice'e falan gerek yok. Çık çık çık, hemen hemen yardıralım biz. Online hemen Avrupa. Lan. Heh. Quick play, host, bros. Quick play. Klasikli forest diyelim. Ya ikisinden birini bulacak. Tam arkadaşlarla oynamak. Aynen museum dedi.
Bu arada böyle konuştuk ama biz bunun fiyatını niye söylemedik? Fiyatı da yirmi beş T L. İyi. Ama searching diyor. Oynayan yok mu? Hayır, ben seçemiyorum şu an. Yok mu lan oynayan? Kaç kişi var bakayım? Avrupa'da yok mu? dört yüz yetmiş beş kişi oynuyormuş şu an. Ne? Bir, bir kişi geldi. Evet, sanırım oyun tutmamış mı? Tutmamış gibi gözüküyor. dört yüz yirmi beş kişi en az böyle hakikaten tuttu, Steam'de oynayanı var falan demek için, en azından oynayan arkadaş bulacağı, bulabiliriz demek için toplam oyuncu sayısının böyle bir iki bin, üç bin, dört binlerde olması lazım. Ki zaten yedi binlerle sekiz binlerle Steam'deki ilk yüze giriyorsunuz. Birkaç kişiyle oynayacağız öyle gözüküyor. Ama gördüğünüz gibi gene buldu yani. otuz saniye yaklaşık bir saat içerisinde. Düzeltiyorum. Heh. Oo, millet şey yapmış, toplarını değiştirmiş. Başlıyor muyuz? Free kamera. Şöyle bir bak diyor. Oo, bir sürü olay. Burada nerelerden gideceğiz? Free kamera dedik. Başlıyor oyun. Şu aşağı mı gideceğim şimdi? Olmadı sana. Lan. Bizimki düşüyor. E diğer, diğer adamlar nerede? Onları niye görmüyorum? Hadi. Aa, o gelmiş. Tamam. O gitmiş bile abi. Munin. O birinci, biz iki bin. Lead. Hadi bakalım. Biz eksi başladık. Faro. Ee, şeyin ney? Firavun'un curse'ü diyor. Dur o. Aa, onu almam lazım değil mi? Hadi. Oğlum adam uçtu gitti lan. Hadi. Oo. <laughs> Aleykümselam kafadar, hoş geldin. Tamam, en azından görüyoruz. on sekiz bölüm mü varmış burada? Munin bizi tokatladı ya. Üf. Takip edelim. Hadi la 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 hadi la ben geleceğim. Hadi. Birinci olalım hadi. <laughs> Bu sefer ben birinciyim mi? Daha Munin geliyor. Gel bakalım. Evet, bu sefer ben birinciyim. Hole in one. Evet, bir achievement açıldı. T'ye basarak yazışabiliyor musunuz? Oo, bu ne lan?
Haha doğru. Ol, ol. Nerede? Nereye gideceğiz? Munin göremedi. Munin göremedi. Hadi ben gideceğim. Hadi ben gideceğim. Aa! Bir şey değil mi? Bu başka sizde aranızda var mı oyunu? Bu oyunu olan var mı? Munin daha ne yapıyor? Munin daha arıyor. Munin efendi. Bak bu tarafta, buraya gel. <laughs> Heh. Hadi gel. Munin. <laughs> Güzel, eşitleyeceğim durumu gibi. Hadi. Evet. Of, gözümüz kör oldu lan. Hearts of Iron belki sonra. Evet, şu an eşitledik mi durumu? Oo. Ya Allah bismillah. Lan lan. Munin gitti diye ben gidemedim. Hayda. Adam gitti, biz gidemedik ya. Hadi, hadi. Ah. Eğimin içerisine girse biraz. Evet. Bakalım. Sondan oluyor. Oo. Dinozorlar. Şöyle sağdan uçurayım. Hop. Güzel, güzel, güzel. Gayet iyi. Ama karşıya geçmeye çalışacağız. Tam gaz vermem lazım. Aa! Hadi, hadi. <laughs> Munin, Munin Efendi takıldı. Hadi bakalım Munin Efendi. Vak vak Efendi. Heh. Hele o oh, <laughs> dışarı çıktı. <laughs> Oyun bende. Bu, bunu ben aldım. Yok, turnuva falan yapmayız. Yok ya. Ya indirim olunca edinirsiniz belki, bilmiyorum. Yapabiliriz ya, bilmiyorum ama yakın dönemde öyle bu, bununla alakalı falan bir e- eğlence turnuva düşünmüyorum. Lan bir beceremedim be. Sonuna kadar kökleyeceksin abi işte. Hadi. Heh. Tamam, yendim. Çok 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 hamle yaptı. Büyük puan kazanma. Bak ben Fly Fly Away diye bir achievement geldi. Acemi değil aslında da. Üf. E. Aha. Ha, arada bir açılıp kapanıyor. Açılıp kapanıyor. Hadi. Ah. Ha. Açtı Munin. Munin açtı herhalde. Abi yaptı. Aa!
Ay! Ya! Hayır gitme gitme. Heh tamam kurtardık da Munin gitti ama Munin efendi. Aynen kutulara değdirince açılıyor aynen. Aha. O ne çörekler mi? Ha yok şey. Üf. Re oh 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 oh. Haritanın dışını ciddi olamazsın. Buradan mı oynayacağım? Ha. Ha, şeyler var. Mantarlar var ve bizi fırlatıyorlar abi. Hadi becereceğiz. Hadi aslanım. Munin girdi mi? Girme. Gir, girmiş abi adam ya. Şu güç olayını ayarlamak lazım. Oynaması gayet basit. Eğer evinizde küçük arkadaşlarınız varsa, yeğenleriniz varsa, kardeşiniz varsa, komşu çocuğunuz evinize falan geliyorsa, ne bileyim akraba çocukları geliyor sizi darlıyorsa bilgisayarda oyun oynayacağım diye. Ama siz yetişkinseniz, çocuklara göre oyunlarınız yoksa, işte dövüş, şiddet, savaş vesaire bilmem ne varsa ve başka oyun yoksa alternatif arıyorsanız işte size alternatif bir oyun. Gayet eğlendirebilirsiniz yani. Bence gideri var. Ben mesela bunu kız kız yeğenim var, onu oynatırım yani. Değil mi? Munin akamıyor. Ben yeneceğim ya Munin'i. Munin rezil oldu. Gel bakalım. Evet, nice shot. Ben yeterli ama arkadaşı da yarı yolda bırakmasak mı diyecekken. Dur bakayım, yeni değişik bir yol. Aha. Hadi lan. Lan. Abi tek attım. Munin gelemeden aa, tek attık. Achievement get geldi altta. Getting good diyor. Giderek iyileşiyoruz. Şu oraya mı fırlayacağız? O zaman Munin F... Hayır. Munin gitti lan. Aa niye buradan başlattı? Yapma be oğlum. O da iki attı. Ben üç. Az kaldı. Bir bölüm bu bitirelim. Çocuğu yarı yolda bırakmayalım. Bir dövüşelim. Aha. Oo. Uçtuk gittik. Çok alakasız yerlere gittik. Kaybolduk hatta. Resetler misiniz? Teşekkürler. Aa, oo, rüzgara şey yapmayacağız. Rüzgara değmeden gitmeye çalışacağız. O da gidemedi herhalde ya. Nerede abi? Oha, o alakasız bir yer. Ben nasıl gideceğim oraya şimdi? Arkadaşlar göremiyorum ama şuraya mı gitmem gerekiyor? Bayrak var orada. Oraya nasıl gideceğim?
Abi resetlenip duruyoruz ama öbür tarafa mı geçmeye çalış? Yenildik ya, bu oyun, bu bölüm beni mahvetti şu an. Aa yukarıda. Ama oraya nasıl gideceğiz işte. Geçmiş olsun, bu, bu yattı. Buraya kadar geldik eyvallah. E beni uçursun işte, öbür tarafa uçur. Ha şimdi şimdi olacak. Ama durabilirsem tabii. Şimdi olacak herhalde. E abi. Buradan da yukarı mı uçacağız? Lan. <laughs> Fail. Şimdi olacak sanırım. <laughs> Onlar burada mı? Onlara onlara klip çıkıyor. Video klipler çıkıyor. Hadi lan hadi. Oo, bitti abi. Munin bizi tokatladı ya. Al işte. Tüh. Tamamlayamadım. Penaltı. Abi on dört hamle nedir ya? Yenildik lan çocuğa. Vallahi yenildik ya. Fail olduk ya. Lan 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 oğlum yine. Evet, demoralize oldum ya. Fail. Kaybettik. Muni'nin babası golfçuymuş beyler. Ne oldu lan? Left mode. Ha. <laughs> Ya mu aa, Munin burada lan. Şunu hayır hayır. Heh. Dur, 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 suya gitme. Görmüyorum. Munin git Munin. <laughs> Benden önce geldi girdi içeri ya. Of. Ulan öndeyken. O zıplaya zıplaya mı gideceğiz? Aha. Muni'nin önüne geçtim bence. E nereye gideceğiz abi? Ee, aa şu yukarı çıkmaya çalışacağız. İşte bu. Git Munin. Heh, Munin gelemiyor. Oh kebap. Bunu da ben kazandım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İzliyoruz şimdi. İnşallah çıkamaz. İnşallah çıkamaz.
Düşünüyor bakalım. Lan karşımda bir de şey var ha. on yaşında çocuk var belki. <laughs> on yaşında çocuk var. Hayır. Hadi be, geldi be. Evet. Son bölümler. Son dört bölüm. Oğlum ne yaptım ben ya? Bilerek köşe vurdurdum ama iyi yaptık. Çünkü hemen sağ tarafa inmem lazım. Hmm. Çok gidiyor ya. Biraz gücü düşüreceğiz. Ben onun da bulabildiğini zannetmiyorum ya. Derken bir gidiyormuşuz. Hadi abi. Aa gitmiş lan adam. Aşağıda vallahi. Munin aşağıda. Ne yapacağız? Ya. Uf. Heh, heh. Girdi ama o adam başardı ya. Evet. Ulan ne ara yaptın geldin ya. Bu büyük ihtimal oynadı ya. Bence bizi mi izliyor? Yok ya, izlemiyor. Evet, yirmi beş T L için gayet gideri olan bir oyun gibi gözüküyor. Özellikle ufak artık sadece kendinizi düşünmeyin. Yani bencillik yapmayalım. Sonuçta bu eğlence ortamını sadece kendimiz için değil, sevdiğimiz insanlar için de oluşturmaya çalışıyoruz. O yüzden belki evet size hitap etmeyebilir. Ama birileriyle eğlenmek istiyorsanız ufak arkadaşlarla az önce kategorize ettim. Gayet eğlenebileceğiniz bir oyun yani yirmi beş liraya. Hem de bir bakıma zihinde hem motor becerileri gelişiyor. Hem zihin olarak taktik, strateji, ne yaparsam nereye giderim, nasıl o, o bölgeye erişirim. La oğlum bir türlü çıkamadık. Şu güç olayını bir ayarlayamadım ya. Çok yapacağım bu sefer uçacak. Heh, oldu. Hop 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 hop. Paşa Munin hile yok ya çocuktan. Ama o bizi mahveden şey oldu. O bir bölüm vardı ya, başaramadık. Dur lan şuraya atacağım kendimi. Ah ah heh. Hadi lan. E Hmm, kendimizi salacağız. Su götürecek bizi. Öyle zıplatırsan olduğun yerde kalıyorsun. Bak o adam çıktı. Oho herif uçtu gitti la. Na oğlum en başa geldik ya. Hadi. <laughs> Biraz daha şöyle güç verirsem. Allah'ım ya Rabbim ya. Heh, Allah'tan şey point var. Gitme lan, gitme lan. Lan gitme lan. Biraz daha. <clears throat> Ya abi şaka mı yapıyorsun ya? <laughs> İşte bu golf rahatlatan golf değil. Bunu söylemişti zaten. <laughs> O piramidin üzerine gideceğiz. O adam gitti bile. Oo. Ne oldu lan? Oğlum alt katlara mı düştük? Ne oldu ben anlamadım. Ha şimdi tepeler, bir dakika bekleyeceğiz. Mi? Hmm, yok beklememe gerek yok. Ben kendim yapacağım. Ama Moon'in değdiği zaman da oluyor yani. Derken fail mi olduk? Yok. Tamam. Şey yapma ya. Zor bu platform bu bak bu zormuş ha. <laughs> Büyük ihtimal sonra platform tamamlayamadan bir şey bitecek. Ya reset attırırsam olmuyor mu? Bu reset beklemesem direkt oraya atsa beni tekrar. Tamam düşme. Düşme abi. Oo oraya nasıl gideceğim ben ya? Ah. Evet. Olamadı. Gidemedin diyor. Fail. Moon'in birinci. Yabgunizam fail. Ona ne? Ona history neymiş ya? Achievement'ı okuyamam. Evet. Moon'ini tebrik ediyoruz. Evet oyun bu arkadaşlar. Çok böyle dallanıp budaklanıp anlattırmaya, laf uzatmaya gerek yok. Eğer e, beğendiyseniz edinebilirsiniz. Steam'de yirmi beş liraymış. Teşekkür ediyorum ben de aynı zamanda oyun geliştiricilerine ve dağıtıcılarına bize erişim hakkı sundukları için. Sonraki bir bağımsız yapımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.